Evrenin en derin sırrını çözmek için nereye bakmalıyız? Bilim insanı Nikola Tesla'nın şu sözlerini hatırlayalım. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim üzerine düşünün. Bugün size hayatınızı dönüştürebilecek bir konudan bahsedeceğim. Frekansların gücü. Çünkü evrendeki her şeyin temelinde titreşim, yani frekans yatar. Varlıkların, duyguların, düşüncelerin, hatta kelimelerin bile bir frekansı vardır. Bilim ve mistik dengesi. Elbette frekans konusu her zaman doğru anlaşılmıyor. Bazı insanlar bu kavramı bilimsel temelden koparıp yalnızca mistik bir anlatıya indirgerken, bazıları da tamamen reddediyor. Gerçek şu ki, frekans kavramı hem bilimsel gerçekliklere dayanır,